Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bugünkü konumuz termal konfor olacak. Termal konfor konusu içerisinde altı madde barındırıyor. E, bu konu genellikle sınavların son sorularında karşılaştığımız konulardan bir tanesi. İş güvenliği uzmanlarında, diğer sağlık personellerinde ve iş yeri hekimlerinde karşımıza gelen soru tiplerinden bir tanesi oluyor. Şimdi termal konfora geçmeden önce arkadaşlar ısı çarpmasından bahsedeceğiz. E, bu konuda hangi belirtiler var? Onlardan bazı doneler alacağız. Bu konuyla alakalı iki bin yirmi dört yılında çıkan bir soru mevcut. Şimdi diyor ki insanın vücudundaki tüm biyolojik işlev, işlevler sıcaklığa bağlıdır. Vücudun çeşitli çevre koşullarına uygun nem ve sıcaklık dengesinin korunması bu sebeple önemlidir. Çalışma ortamlarının uygunsuz sıcaklıkları birçok problemi ortaya çıkarabiliyor. Örneğin ısı çarpması, yorgunluk, dikkatsizlik, sıvı kaybı ve benzeri. Isı çarpması teriminin bazı belirtileri var. Bunlar nelermiş? Yoğun terleme, halsizlik, ağız kuruluğu ve susama, kas krampları, tansiyon düşüklüğü, baş ağrısı, baş dönmesi, kusma, idrarda koyulaşma olabilir. Bu gibi belirtilerin daha da ilerlemesi sonucu bilinç kayıpları, cildin kızarması, hızlı solunum veya ölüm olabilir diyor. Bu konu arkadaşlar kısa bir bilgi ama sınavda karşımıza gelebilen bir bilgi olduğu için buraya da özel önem verelim. Şimdi ter-, termal konfor dediğimiz zaman altı temel faktör karşımıza geliyor. dördü çevresel faktör olmak üzere, ikisi de kişisel faktör olmak üzere altı maddeyi şimdi birlikte inceleyeceğiz. Birinci madde hava sıcaklığı. Vücudumuzdaki tüm metabolik aktiviteler vücudumuzun sıcaklığına, dolayısıyla içerisinde bulunduğumuz termal çevrenin sıcaklığına bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Özellikle solunum, asit ve baz dengesi, kanda oksijenin taşınımı gibi hayati faaliyetlerimizi sağlıklı olarak gerçekleştirebilmemiz için vücut sıcaklığımızın belirli değerlerde sabit olarak tutulması gerekmektedir demiş. Şimdi bu konuda arkadaşlar buraya geldiğimizde bir şey söylemek istiyorum. Ee, özellikle maden iş yerleri iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine geçmeden önce oralardan bazı bilgiler ekledim.
entegre etmiş gibi olalım. E, bu bilgiler de arkadaşlar sınavda çıkan soru tipleridir. Mesela diyor ki maden iş yerlerine iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine göre yeraltı deposunda sıcaklığın sekiz santigrat dereceden aşağı ve otuz santigrat dereceden yukarı olmaması sağlanır. Hava sıcaklığıyla aynı. Şimdi burada soru tipi şu. Maden iş yerlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine göre yeraltı deposunda sıcaklık kaç santigrat dereceden aşağı olmaması sağlanır veya yukarı olmaması sağlanır? Bu bilgi arkadaşlar tam ta yılını hatırlayamayacağım. Ee, örneğin mesela Mayıs sınavında sekiz santigrat dereceden aşağı olmaması sağlanır sorusu soruldu. Ee, Aralık sınavında da otuz santigrat dereceden yukarı olmaması sağlanır sorusu sorulmuştu. Yine de karşımıza soru olarak gelebilir. O yüzden bu bilgiye dikkat ediyoruz. Nem. Mutlak nem, bağıl nem olmak üzere iki farklı tanım var. Mutlak nem, birim hava moleküllerinin içerdiği su miktarı. Birim hava moleküllerinin içerdiği su miktarı. Bağıl nem ise mutlak nemin aynı sıcaklıkta aynı havanın taşıyabileceği maksimum su miktarı oranını ifade ediyor. Mutlak nemin aynı sıcaklıkta aynı havanın taşıyabileceği maksimum su miktarı oranını ifade ediyor. Çalışma ortamında nem değerinin düşmesi vücudumuzda üşüme olarak hissedilirken yükselmesi ise bunalmamıza neden olur ve iş gücü kaybı ile sonuçlanabilir. Nem ölçümü higrometre ve psikrometre ile ölçülüyor arkadaşlar. Ölçüm aletlerine dikkat ediyoruz. Nem ölçümü higrometre ve psikrometre ile ölçülüyor. Ölçüm aletleri geçmiş yıllarda çok fazla soruluyordu. Yakın zamanda çok fazla sorulan soru tipleri değil. Ancak Gazi Üniversitesi ile alakalı soru tiplerini bilmediğimizden dolayı karşımıza gelebilir. Hava akım hızı, çalışma ortamında hem temiz havanın girişi hem de kirli havanın çıkışının sağlanması için mekanik veya doğal havalandırma yöntemlerinin uygulanması gerekir. Hava akım hızı ayarlanması ile ortamdaki nem ve sıcaklığın kontrolünü de sağlayabilirsiniz. Yine bakın maden iş yerlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine göre hava hızı her halde sıfır nokta beş metre bölü saniyeden az olamaz. İnsan ve malzeme taşımasında kullanılan kuyularda, lağımlarda, ana nefeslik yollarında, eğimli ve düz yollarda hava hızı saniyede sekiz metreyi geçemez. Bu iki sayısal veri de arkadaşlar karşımıza soru olarak gelmiştir. Maden iş yerlerine iş sağlığı güvenliği yönetmeliği şeklinde. İleride bu yönetmeliği inceleyeceğiz. Orada da göreceğiz. Tekrar etmiş oluruz. Ancak daha önceden öğrenmekte fayda var. Notlarınızı alın arkadaşlar. Bunları da çalışmış olursunuz. O zaman geldiğinde yabancı olmazsınız.
Hava hızı ölçümünde pitot tüpü manometre düzeneği ile yapılıyor. Pitot tüpü özellikle e, uçaklarda kullanılır arkadaşlar. Hava hızını ölçmek için. Velometre, anemometre ve duman tüpü. Genelde anemometreyi duyarız. E, velometre, duman tüpünü e, ekstra ekleyebilirsiniz. Bu dördü arkadaşlar hava hızı ölçümünde kullanılan aletler. Radyant ısı dördüncü başlığımız çevresel faktörlerde. Termal radyasyon herhangi bir ortama ihtiyaç duyulmadan iletilebilen, emilebileceği bir yüzeye çarpmadıkça sıcaklık artışı meydana getirmeyen elektromanyetik bir enerjidir. Tekrar edecek olursak tel, termal radyasyon herhangi bir ortama ihtiyaç duyulmadan iletilebilen, emilebileceği bir yüzeye çarpmadıkça sıcaklık artışı meydana getirmeyen elektromanyetik bir enerji. İletimi ortam gerektirmediği için havalandırma ile kontrol edilmesi mümkün değil. Özellikle maden, cam ve benzeri sektörlerde yoğun olarak rastlanıyor. Bu tip maruziyetlere radyant ısı kaynağı ile ortamdaki insanlar arası yansıtma katsayıları yüksek olan koruyucu siperler yerleştirilebilir. Radyant ısıyı yayan sıcak cisimlerin yüzeyleri ışıma özelliği zayıf boyalar veya malzemeler ile boyanabilir veya kaplanabilir. Radyant ısı ne ile ölçülüyormuş? Glob termometre ile ölçülüyor arkadaşlar. Ve son olarak beşinci ve altıncı bunlar da kişisel e, etkenler. Metabolik hız ve giysi yalıtımı. Metabolik hız, vücudumuzun ısı üretimi metabolizma hızı olarak biliniyor. Bu ısının açığa çıkmasının sebebi alınan besinlerin yanmasıyla enerji edil-, elde edilmesi. Kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Bu sebeple termal konfor şartları her kişiye uymuyor. Genellikle ortalama değerler alınır demiş bakın. Çünkü kişiden kişiye değişkenlik gösteriyor. Giysi yalıtımı da çalışanın kullanmış olduğu kıyafetlerle alakalı. Vücut sıcaklığı arası açısından doğru orantılı. Yaz aylarında kışlık kazakların giyilmediği gibi, e, bu da bir örnek. Çalışma ortam koşullarına göre giysinin türü, ısıya karşı koruyuculuğu, bunlar önemli. Sıcaklık ve ısının farkı. Bunu arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam on üçüncü dersimizde incelemiştik. E, yangın sınıflarına bakmıştık, İ R K'a baş-, bakmıştık, meslek hastalıklarına bakmıştık. Orada farklarını incelemiştik. Ee, burada tekrar okumayacağım. Sizler tekrar bir göz gezdirin, okuyun arkadaşlar. Sıcaklık ve ısının farkı nedir? Hem tekrar etmiş olursunuz.
Sadece sorularda gördüğüm için evaporasyon terimi var. Sorularda verilmiş. Evaporasyon ifadesi buharlaşma demek. Ne, neymiş? Herhangi bir sıvı maddenin buharlaşması. Örnek olarak soğuk havada spor yapmış bir kişi dinlenmek için durduğunda kişiden buhar çıktığını gözlemleyebiliriz. Bunu birçok kişi görmüştür zaten. Özellikle e, erkek arkadaşlarımdan örnek verirsem işte halı sahada e, maç bittikten sonra böyle dinlenmeye oturduğunuzda herkesin kafasından buhar çıkar, özellikle kış aylarında. E, bunun ismi evaporasyon, buharlaşma. Bitkilerin terlemesine de transpirasyon ifadesini kullanıyormuşuz arkadaşlar. Bu da e, çıkmış sorularda ifade olarak verilmiş. E, en azından şöyle gözümüzle aşina olsun. Evet, konumuz bu kadar. Kısa bir konu zaten. Altı maddeyi incelememiz yeterli. E, burada da bir e, çıkmış soru var iki bin yirmi dört yılında. Bu konuyla alakalı birçok çıkmış soru var. E, konuların e, hem konu testini çözmek hem de çıkmış soruları çözmek, denemelere katılmak isterseniz web sitemize üye olabilirsiniz arkadaşlar. Oradan online bir şekilde istediğiniz zaman soru çözebiliyorsunuz. E, şimdi burada ısı stresinden korunmak için alınabilecek tedbirlerden biri değildir demiş. Bakın ısı stresini soruyor bize. Şimdi burada su tüketiminin azaltılması diyor. Şimdi tedbir diyor, su tüketiminin azaltılması. Bu neden? Yanlış değil mi? Çünkü su tüketiminin artması lazım. Bu da cevabımız tedbir değil. O yüzden arttırılması lazım. Cevabımız A seçeneği olacak. Açık renkli ve hafif giysiler giyilmesi olabilir. Çalışma ve mola sürelerinin düzenlenmesi olur. Nem düzeyini kontrol eden klimalar kullanılması olur. Açılıp kapanabilen çok sayıda pencere bulundurulması da olabilir. Evet, konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi soru çözümü, konu konu soru çözümlemek isteyen arkadaşlarım web sitemize üye olabilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.